Merhaba arkadaşlar. Kaldığım yerden hemen devam ettim. Aa, boynum acıdı hapşırınca lan. Of yeah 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 I am yeah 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 oh yeah. Woohoo. Zıplama azaldı oğlum. Adam gibi zıplayamıyorum. Yeah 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 yeah. Çıplak man man neyse. Oha dur böyle. Oh yeah po. Oh yeah kaka. Oh yeah kaka. Kakaya tapmam gerek. Kaka. Ha, şunu biraz daha aç. C deyince. C'yi de şuraya alalım. Oh yeah, çok güzel. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah popo. <clears throat> Kaka. Ona tapmam gerek. Kaka. Bu kaka. Bu bir kaka. Bu platform yapayım. Craft craft. Craft craft. Bu kadar yeter. Hadi hadi hadi. La. Hı. C biraz daha bir şeyler yap craft. Ben aslında çok şey yapamıyorum. O bandajımızı yapmayı unutmuşum. 6 tane. Aslında şunu düzenleyeyim. Ha, bir de chest'im var. Onu da koyayım şuraya. Chest'e başa flower, evet, o bu gerekebilir. Bu torch. Dur, torch. Torchları şuraya koyayım. Şuraya koyayım. Şuraya alayım. Daha sonra şu chest'in içine şunu koyayım. Şunu koyayım. Silver pişiririz. Şunu koyayım. Şunu koyayım. Şunu koyayım. Şunu koyayım. Evet, şunu koyayım. Şunu koy. Yok, onu koymayayım. Daha sonra ha, dur dur. Dur, şunu bir L'ye alalım. O Y 5'e alınca aynı zamanda şey oluyor. Çok güzel. O. Dedi. Hı.
Oh yeah. Kaka için özel oda. Artık buna ihtiyacımız yok. Aletlerimiz var. Şöyle alınca üçlü bandajı. Şuraya alırsak evet. Zaten dur, şunu da koymamız gerek. Şunu da koyalım ya. Bir işe yaradığı yok. Bu pedal, bunu da koyalım. Bizde bir de galiba glass block, onları da koyalım. <clears throat> Başka koyacağımız cobblestone'lar şu anlık lazım. Pardon, yanlış ya. O dur, bandajı atmışım abi. Medical kit pack ne işe yarıyor? Lan canımı dolduruyormuş, ona koyayım. Bunu buraya koyalım. Şimdilik bandaj yeter bize. Evet. Yok. A dur. B. Yok. I. Şunu şuraya koyalım. Şunu da şuraya koysak olur. Evet. Bakalım 8 yemiyor. Tamam neyse, uğraşamayacağım. Ye. Yeme. İsteyen kim lan? İşte elimiz. O ye o ye. Ben ortasında kalmak istiyorum. Çok seksi görünüyor öyle. Oha. Hayır. Harbiden ortasında kaldım. Ye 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 ye. I am zenci. Ye. Zenci baba. Şimdi açık tutarım. Dur. Birazcık pickaxe yapalım. Oya burada hayvanımız odur. Arka plan da bok ediyorum ha. İşte hızlı kazma ek.
Normalde böyle bakın. Biraz daha hızlandırıyor. Aslında bugün iyi alan gitsek <clears throat> tek bıraktığımız şey birkaç wood ve şey olur. Kendi gemimizde yaptığımız için her şeyi. Acaba gemimizi taşıyınca evimiz gider mi? Yok ya, gitmez. Host. Ya bir de iki tane ondan. Ona koyalım. Oha, üstte dolaşıyor. O dur. Gel lan gel. Geleni kesiyorum. Aa! Pop mu? Ha bok. Ha bok al veri amına koydum sen de şey değil mi? Dur ya. Şunu yiyeyim. <coughs> Yoksa <coughs> oh yeah, 28 piksel kanki. Piksel kanki. Piksel kanki. İşte buradan ölmeden geçemeyeceğimiz bir yer. Oh yeah. Geçtim. Oh yeah, geçtim. Oh yeah, bok. Oh yeah, bok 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 bok. Oh yeah, iki boku da koydum. Ama nereye koydum bilmiyorum. O silver mı? Çünkü coal'a benzemiyor o ya. Bakalım neymiş o. Coal. O coal öyle değil ki. O yeah, çok. La, şuna bakabilir misin? Şu çimen havada uçuşuna bakın. Arka plan çimen. Copper'a gerek yok. Copper ezik. Copper hep ezikti. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah. Allah. Hayır. Oye, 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 oye. Oy, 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 o geldi. Piksel geldi ama onları öldürürse ben de öldürürüm. Oy, yes, silver mı? Alüminyum da olabilir mi? Yok ya, alüminyum yok. Var mı? Harbiden mi? Aa, doğrusu. <clears throat> Oraya gidek gidek gidek. Evet, buna benziyor işte bu. Diğerine benzemiyor. Ağzını burnunu kırar. Ay ay ay. Oh yeah, oh yeah, 10 piksel. 10 tane piksel piksel piksel. Bu piksel dünyada piksel. Oha amına. Oha, demirlerin koruyucusu. Git köpek. Köpek. Timsah köpek diyorum. Oh yeah, bok. Bok tuzaklarını yerleştiriyor. Bok tuzakları sayesinde oradan gitmek zorunda kalacak. Ya da daha zekice bir yol. Alttan tünel kazar. Tünel. Aslında alttan tünel kazmanın tek nedeni şunları da almak istemem. Ne kadar mantıklı. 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 Mantının kılı. Oye, çok mantıklı. <clears throat> Çok mantıklı diyeceğim artık ben. Mantıklı diyeyim. Mantıklı diye bir şey yok bu dünyada. Mantıklı var. Mantının kılı, mantıklı. Mantının kılı, mantıklı. Mantının kılı. Mantının kılı. Be, be, hayır, hayır, be. Kusarken saldıramazsın. Lan gel amk. Pislik. Oh yeah. Dur şunu da koyayım. Oh yeah, bokların arasından kazıyorum, o kadar proyum. Boklar benim canımı azaltıyor. Duran şuradan biraz yemek yiyeyim. Yemek dediğim de bisküvi, ne güzel ya. Oh yeah dostum. Dostum, sana bir bardak bok vereceğim. Timsahlardan neden bok çıkıyor? Harbiden sorabilir miyim? Çok güzel ya. Timsahtan bok çıkıyor. Oh yeah, videonun adını buldum lan. Woo! Artık görüyorsunuzdur siz. Adam bir de tam zarar. Oha gol. Oha gol. Lan bunun iki adı olacak ha. Bu gidişle. Hı. Oy oy oy, fake gel. Neyse. Tamam. Hangisi daha anlamlı? Bandaj mı, gold mu? Yoksa bisküvi mi? <clears throat> Ha geldi. Oha gel ye. Peki bununla biz hangi boku yapacağız? Hiçbir boku. Çünkü elimizde bir tane var. Ve zaten dönüştürmek için iki tane gerek. Ve bir tane olsa bile elimizde gold değil. Golden God. Onunla yapabileceğimiz bok. Bok. Woohoo! Lanet yaşasın dostum. Seni kesmek istiyorum. Piksel, piksel. Hepiniz pikselsiniz. O yüzden piksel geliyor bana. Tamam. Piksel için de aldım ama. Hadi. Oh yeah. Yalnız dışarıda beni bekleyen timsah var. Uhu, seni bekliyorum. Dur. Orhan sen o beyinle düş de göreyim mi? <laughs> Boyu yetmiyor. Bana daha gel. Abi bunlar da kill kill. Çok güzeldi kılıcı. Oy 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 oy. Yavaş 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 geleceğim. Ben yapmadım. Ama ben yaptım bunu. Oy 25 piksel. Piksel sağ. Bak bana yaklaşma. Demin iki arkadaşını siktim. Seni de sikmesini bilirim. Haran geri zekalısınız. Mal. Oh yeah. Lan bok bile gelmedi. O kadar bok. Bok bile gelmedi. Oha. La 82 demiş. Bir dahakinde flaremi kullanacağım.
He. Oha. Oha.
Hala
Evet.
O zaman bitir.
Neden? Bir saniye. Ha, gel lan gel.
Kenan.
Abi dur. He.
Bak.
Arkadaşlar kesin gerekti. Pardon.